Çok aziz ve muhterem seyirciler, havada yürümek, uçmak önemli değildir. Suda yürümek önemli değildir. Hatta bir anda dünyayı dolaşmak da hiç önemli değildir. Önemli olan istikamet üzere yaşamaktır, dürüst insan olmaktır diyen büyük Allah dostu Veli Bayezid Bestami'nin komşusu gayrimüslim imiş. Çevresindeki Müslümanlar ona demişler ki, böyle büyük bir adamdan yararlanamıyorsun, Müslüman olsana. Adam verdiği cevap çok ilginç. Demiş ki, Bayezid'in yaşayışını yapamam. Onun derecesine ulaşamam, mümkün değil. Sizin de durumunuzu hiç beğenmiyorum. Onun için Müslümanlığa girmiyorum. Şimdi bu bize bir mesaj veriyor. Biz Müslümanlar eğer insanları kendimize hayran bırakmazsak, iyiliğimizle, güzelliğimizle, her şeyimizin insanlara faydalı olması gibi bir tutum işi girmeyerek insanları bize kendimize ısındırmazsak, sevdirmezsek veya tersinden söyleyelim, başka insanları, Müslümanların, başka insanların Müslümanlığa yaklaşmalarına yaşayışımız, davranışlarımız engel olursa bizim için en büyük felaket budur. Hazreti Ali Hayber fethinde hastaymış. Herkesin morallerinin sıfır olduğu bu dönemde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali nerede demiş. Ali demişler hasta. İki kişi koluna girmiş, getirmişler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna. Demiş ya Ali, bu kılıcı al. İşte bunun senin vasıtanla bu kılıçla Hayber fethi bize nasip olacak. Demiş ya Resulallah, tırnaklarımın ucunu bile göremiyorum. Nasıl olacak? Efendimiz ona bir şöyle üflemiş. O anda aslanlar gibi kükremiş, güzel olmuş. Şimdi demiş onların hepsini kılıçtan geçireceğim. Efendimizin cevabı şu. Ya Ali, biz insanları kılıçtan geçirmeye gelmedik. Biz insanların insanca yaşamasını öğretmek için, insanları ihya etmek için, dünyayı ihya etmek için geldik. Vallahi senin sayende bir kişinin Müslüman olması, insanca yaşama, haksızlıktan uzak olup da insanlığa, sulha dönmesi yeryüzünün bütün mallarından daha değerlidir. Önce onlara İslam'ı tebliğ et, insanlığı tebliğ et buyurmuşlar. İşte Bayezid'in komşusu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Efendimizin Hazreti Ali'ye böyle buyurması beni Müslüman nasıl olmalıdır, Müslümanın nitelikleri nelerdir konusuna yine devam etmeye zorladı. Bu konuyu ya biz bilmiyoruz ya da bilsek bile hatırlamıyoruz. Onun için bilmeyenlere öğretmek için, bilip de hatırlamayanlara hatırlatmak için bu konuyu sık sık deşmeliyiz. Müslüman nasıl olmalıdır? Nitelikleri nelerdir? Bunu bilmeliyiz ve yaşamalıyız. Bizim görevimiz insanlara insanlığı öğretmek. Biz yeryüzü insanların iyiliği için yaratılmış bir milletiz, insanız. Allah bize böyle beyan buyuruyor. Meseleyi böyle açıklıyor. Siz insanların en hayırlısınız. İyiliği emretmek için geldiniz. İnsanlığı öğretmek için geldiniz. İnsanca yaşamayı insanlara öğretmek için yaratıldınız. Böyle olmalısınız buyuruyor. Onun için bizim Müslümanlığı iyi bilmemiz, Müslümanlığın gereklerine iyice sarılmamız, yaşamamız gerekmektedir. Bu nedenle de bu konuları iyi bilmemiz gerekiyor. Onun için ben yine Müslümanın nasıl olması gerektiğini, niteliklerini size anlatmaya devam edeceğim. Efendim, Müslüman bir kere günlük yaşamında erken kalkar. Erken kalkmak Peygamberimizin sünnetidir. Kur'an-ı Kerim'de erken kalkanlar övülmektedir. Seherlerde kalkıp Allah'a yalvaranlar övülmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dua etmiş. Allah'ım erken kalkan, ümmetimden erken kalkanlara her konuda yapacakları işleri bereketli kıl, hayırlı kıl. İlim tahsilinde bir öğrenci erken kalkarsa ilmini kolaylaştır, zihnine açıklık ver, anlayışını artır, ilmini artır. Ticaret erbabıysa, erken kalkıyorsa rızkını bollaştır. Her konuda, her konuda Peygamberimizin böyle bir duası var. Allah'ım ümmetimden erken kalkanlara bereketlendir. Burada dikkatinizi çekerim. Ümmetim diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti bugünkü yaşayan tüm insanlardır. Yani bunun içine Yahudiler de giriyor, Hristiyanlar da giriyor. Onlar davet ümmeti. Çünkü Peygamberimiz onlara da hitap etti. Geliniz dedi. Müslüman olunuz, kardeş olalım dedi. Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühen nas, ey insanlar diye hitap ediyor. Onlar da Peygamberimiz ümmeti kabul etmedikleri için davet ümmeti. Elhamdülillah biz kabul ettik. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedik. İcabet ümmeti olduk. Şimdi bu duada dikkatinizi çekerim. İcabet ümmetim demiyor Efendimiz. Ümmetimin erken kalkanlarına diyor. Erken kalkan kim olursa olsun bu devirde yaşayan insanlara Peygamberimizin bu duası bereketiyle bol rızık verilir. İşte bunun günümüzde örneğini şahsen ben gördüm.
Bir Amerika seyahatimde Manhattan'da sabah namazını böyle bir Ağustos ayında sabah namazını kıldığım sırada selam verince bir baktım ki New Jersey'den bir vapur adam geldi. Yanımdaki oğluma sordum. Kim bunlar? İşte bu gökdelenlerin sahipleri. Dünyanın en büyük zenginleri dedi. Bakınız, çok dikkatimi çekti, çok ilgimi çekti. Dünyanın en zengin adamları sabah namazında işbaşı yapıyorlar. Erken kalkıyorlar. Dünyanın en zengini olmuşlar. Peygamberimizin duasının bereketine bakın. Kim olursa olsun erken kalkan çok kazanır, büyük adam olur. Her konuda böyledir. Biz de erken kalkacağız. Öğleye kadar uyumayacağız. Öğleye kadar uyuyan adam, erken kalkmayan adamın herkes rızkını aldıktan sonra eline ne geçer bilmiyorum. Uyuşuk uyuşuk kalkar, işinde bereket olmaz, yanındakilere faydası olmaz. O adam o gün bir asalak gibi, uyur gezer gibi bir halde akşamına kadar böyle gezer durur. Erken kalkmak hem Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de övdüğü bir husustur, hem de Peygamberimizin istediği bir husustur. Onun için Müslüman erken kalkar ve çalışkan olur. Müslüman çalışkan olur. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsana çalıştığından başkası yoktur. Kullumri'in bima kesebe rahin. Herkes kazancına bağlıdır. Genel prensipler var. Allah'ın düsturları var. Çalışmaktan başkası yok. Bize Allah çalışmamızı emretmiş. Bütün peygamberler çalışmış. Kendi elinin emeğini yemiş. Adem Aleyhisselam ziraatçılık yapmış, ekin ekmiş. İdris Aleyhisselam terzilik yapmış. Nuh Aleyhisselam marangozluk yapmış. İsa Aleyhisselam keza ziraatla uğraşmış, başak toplamış. Zekeriya Aleyhisselam marangozluk yapmış. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ticaret yapmış. Hatta Ecyat tepelerinde ücretle koyun gütmüş. Yani hiçbir peygamber bir başka insana yük olmadan çalışarak geçimini sağlamış. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de peygamberlere uyun diye emir var. Öyleyse peygamberlere uyun, onlar gibi çalışmak emri bu yönden de Allah'ın bize emridir. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim sünnetime sarılın, benden sonra da Hulefai Raşidin olan Ebu Bekir, Ömer, Osman'ın, Ali'nin sünnetine sarılın buyurmaktadır. Ebu Bekir tüccardır. Hazreti Ömer deri ticareti yapmıştır. Hazreti Osman gıda toptancılığı yapmıştır. Hazreti Ali de harpten, cihattan fırsat bulamamış. O da ücretle geçimini sağlamıştır. Yani çalışmaktan başkası yoktur. Süleyman Aleyhisselam dünyanın kralı olduğu halde ölçü aletleri yapıp satmış. Davut Aleyhisselam kral olduğu halde, peygamberliğinin yanında kral olduğu halde zırh yapıp satmış. Çalışmak Allah'ın sevdiği, istediği bir şeydir.
Bakın şu misal ne çarpıcıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz böyle kıra çıkmayı, zaman zaman kırda dolaşmayı severdi. Kıra çıkmak sünnettir. Ama kıra çıkınca tabii meşru hudutların dışına çıkmayacağız. Yani kahvelerde pişpirik oynayacağına Müslüman yanlış, yasak, kıra gitsin, gözü gönlü açılsın, asabi durum varsa dağılsın ve bunu sık sık yapmak da sünnet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her pazar Uhud'a gidermiş. Cumartesi günleri de Kuba'ya gidermiş yaya. Birisi Uhud 7 kilometre, Kuba 3,5 kilometre, 4 kilometre civarında. Efendim böyle bir kıra çıkmışlar dönüşlerinde sıcak, yorulmuşlar. Demişler ki yakında bir bahçede olsa da biraz dinlensek. Var efendim demişler. Koşmuşlar. Medine'nin ileri gelen zenginlerinden, Medinelerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden evvel reislerinden Sa'd bin Muaz'ın bahçesi varmış. Birisi hemen koşmuş ona haber vermiş. Size deseler ki peygamber sizin evinizi ziyarete geliyor. Bir Müslüman olarak ne kadar seversiniz, sevinirsiniz, ne kadar sevinçten uçarsınız. O büyük sahabi de peygamber senin bahçene ziyarete geliyor deyince bağ belliyormuş, belini atıvermiş, hemen kapıya koşmuş, bahçenin kapısına. O sırada da peygamberimiz bahçeden içeri girmiş. Tabii bağ bellediği için, çapa çapladığı için Sa'd bin Muaz, Medine'nin en zengini ve reis. Kendi işini kendi yapıyor ve bağ belliyor. Elleri nasırlaşmış. Sevgiden dolayı peygamberimizin o pamuk gibi ellerini doyasıya sıkmış. Acımış ama peygamberimiz ona hiçbir şey dememiş. Sonra o doya doya peygamberimiz elini sıktıktan sonra kaldırmış Sa'd bin Muaz'ın elini açmış. Allah çalışanı sever, onun Resulü de nasırlı eli öper diye eli öpmüş. Çalışmayı bundan başka daha böyle değerini gösterecek hangi olay olabilir? Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün dışarıya böyle gene giderken adam birisi oturuyor, hiç kıpırdamıyor. Selam vermemiş. Halbuki biliyorsunuz selam vermek sünnet, almak farz. Peygamber bize selam verin diyor, kendisi selam vermemiş. Dolaşmışlar, gelmişler. Bu defa adam bir çöple önünü karıştırıyormuş. Ona selam vermiş. Demişler ki ya Resulallah aynı adama giderken selam vermedin, şimdi selam verdin. Öğrenebilir miyiz acaba? Buyurmuşlar ki giderken taştan farkı yoktu. Hiç kıpırdamıyordu. Onun için selam vermedim. Ama dönerken hiç olmazsa bir hareket gördüm. İnsan olduğunu ispat etti. Onun için selam verdim. Görüyor musunuz? Çalışmanın, hareket etmenin değerini. Peygamberin selamına mazhar olmak ne kadar güzel bir şey. Evet, Müslüman çalışkan olur. Sabahleyin erken kalkar. Sabah namazına camiye gider. Camide cemaatle kılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri böyle. Sabah vaktinde uyumayın.
Camiye gidin, camide dua edin. Fefze'u ile dua. Dua edin. Müslümanın Allahsız işi olmaz. Camide namaz kıldıktan sonra Ya Rabbi bugün hayır kapılarını, rızık kapılarını bana aç diyeceksiniz. Allah'a sığınacaksınız. Bu moralle işe başlayacaksınız. İşte duadan sonra işinize gidin. Allah rızkınızı bereketlendirsin buyuruyor. Demek erken kalkacak Müslüman, ondan sonra camiye cemaatle namaz kılmaya gidecek ve ondan sonra da işine gidecek. Tabii öğrettiğimiz gibi besmele çekerek buna işine başlayacak, kapıdan çıkacak. Bunlara zaten daha evvel konularda değinmiştik. Müslüman vaktinin değerini bilmelidir. Vakit nakittir diyorsunuz. Vakit paradan da kıymetlidir. Para bugün olmasa yarın bulunabiliyor ama vakit elden çıktıktan sonra geriye döndürülmesi mümkün olmuyor. Vakit daha kıymetli. Sonra biz belli bir süre yaşamak için dünyaya gelmişiz. Bu süremizi doldurduktan sonra bir daha geriye gelmemiz imkanı yok. Allah'a inanmayanlar, yanlış iş yapanlar ölürken gidecekleri yerleri görünce bizi dünyaya döndür, biraz daha yaşayalım, sana nasıl kulluk edeceğiz diyecekler. Keza mahşerde bizim inandığımız şeyleri orada ayan beyan görünce bütün inanmayanlar diyecekler ki bizi bir dünyaya döndür ya Rabbi, nasıl kul olacağız sana? Ama iş işten geçmiş olacak. Şimdi fırsat elde varken saniyelerimizi değerlendirmemiz akıllılık gereğidir. Çünkü her saniyenin biz hesabını vereceğiz. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Vallahi billahi her nimetten hesap vereceksiniz. Sorguya çekileceksiniz diyor bizim inandığımız Kur'an-ı Kerim'de Allah. Onun için zaman büyük bir nimettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar iki nimette aldanmışlardır. Birisi sıhhat, sağlık, değerini bilmeyiz. Hasta olmayınca hiç kıymetini bilmeyiz. İkincisi de boş zaman. Boş zamanımız biter, hiçbir şey yapmayız. Ondan sonra da başlarız bağırmaya, çağırmaya, sızlanmaya. Faydası yok. Onun için Müslüman vaktinin değerini bilir, şu anını değerlendirir. Akıllı adam böyle yapar. Her saniyesini Allah'a yarar bir iş yapma konusunda değerlendirir. Kur'an-ı Kerim'de buna dair çok ayetler var. Ben bir tanesini arz edeyim. İnsanlar arasında öleceğini hiç hatırlamayan, sanki bu dünya sürgit dünyasıymış gibi hiç düşünmeyen, vur patlasın, çal oynasın takımından adamlar da vardır. Dikkat edin, bu dünya bir gün sona eriyor. Herkes ölüyor.
Kabir taşını sen yazıyorsun ya. Herkes fani, Allah baki. Her kabir taşında bu var. Huvel baki. Yazıyorsun da niye sen bunu düşünmüyorsun? Gerçekten düşünmüyor insanlar. Düşünmeyen insanlar var. Sen vaktinin değerini bileceksin. Böyle olanları ikaz edeceksin. Uyanmıyorlarsa onlarla beraber olmayacaksın. Bir gün bu ömür tükenecek. Vaktinin değerini bileceksin. Geçmişe de hayıflanmayacaksın. Geleceğin nasıl olacağı da belli değil. Onun için şair ne demiş? Geçen geçmiştir artık. Anı müstakbel ise mübhemdir. Hayatından nasibin bir şu geçmek isteyen demdir. Gerçekten öyledir. Yarın ne olacağını bilmiyoruz. Allah'tan başka kimse bilmiyor. Geçen de geçti. Geri döndüremiyoruz. Şu saniyelerimizi değerlendirmemiz lazım. Hayatımızdaki her saniyenin değeri çok büyük. Onun için bir Müslüman hayatının değerini bilmelidir. Maalesef bunu biz yapmıyoruz. Batılılar yapıyor. Programlı çalışmak onlarda var. Disiplinli çalışmak onlarda var. Bizim bu, bizim sünnetimiz, Allah'ın emri bu, peygamberin şeyi bu, sünneti bu. Hayatı böyle programlı, uyku saati belli, ailesine ayıracağı saat belli, insanların işine ayıracağı saat belli, amme hizmetlerine ayıracağı saat belli. Programlı, disiplinli yaşamış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz o peygamberin ümmetiyiz ama gel gör ki talebemiz imtihan sabahına kadar çalışmaz. İşçimiz ancak cebinde para kalmazsa o zaman iş aramaya kalkar. Başkası tabii öyle. Başkası öyle. Bunlar Müslümana yakışmayan şeyler. Müslüman çalışkan olur, programlı, disiplinli çalışır. Bunu kendine prensip edinir. Bu hem Allah'ın emridir hem de peygamberin sünnetidir. Şimdi dünyayı da bir gözümüzün önüne getirelim. Güzel peygamberimiz ne diyor bak. Hani dünya, dünya, tamam biz dünya ahireti kazanmak için her türlü nimetlerden yararlanacağız. Zengin olacağız. En iyi nimetlere biz sahip olacağız. Her şeyi Allah bizim emrimize uygun şekilde faydalanacağımız şekilde yaratmıştır. Müsahhar kılmıştır. Ayet var böyle. Her şey bizim meşru yoldan olmak kaydıyla hakkımızdır. Zengin olmak nimeti hakkımızdır. En güzel arabaya binmek hakkımızdır. En güzel evde oturmak hakkımızdır. Meşru yollarda olmak kaydıyla bir de Yaradan'ı unutmamak kaydıyla bu nimetlerin hesabını vereceğimizi düşünerek meşru yoldan, istikametten ayrılmamak kaydıyla bunlar dinimizde hiç kötü değil. Hiç kötü değil, aksine çok iyi. Böyle teşvik ediliyor. Dünyayı şöyle bakacağız. Ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Dünya ahirete göre nedir biliyor musunuz? Suyun içerisine elinizi soktunuz. Elinizde, parmağınızda su bulaşığı, işte o kadar diyor. Bu kadar. Başka ne geçiyor elinize?
Siz hep biliyorsunuz, ne kadar zengin olsan ol, bir bez parçanı sarıyorlar bizi, götürüyorlar. Kara toprağa koyuyorlar. Toprağa koysalar gene en iyi, gene iyi. Bazen toprak yüzü de göstermiyorlar zavallıya. Beton içine kaktırıveriyorlar, gidiyor. Şimdi bir de kat kabirler çıktı. Bunlar Müslümanlıkta yok. 7 katlı kabir, 14 katlı kabir. Bunlar Müslümanlıkta yok. Eski alimlerimiz bunları hep şey etmişler, düşünmüşler, söylemişler. Kur'an-ı Kerim'de insanlar topraktan yaratıldı, toprağa konacak. Gene topraktan diriltecek ayeti var. Şimdi öyle değil. Betondan kabirler yapılıyor, lüzumsuz masraflar yapılıyor. Hiç Müslümanlıkta yok, hiçbir dinde yok. Hristiyanlıkta da yok, Yahudilikte de yok. İnceledim ben, din adamlarıyla da konuştum. Bizde hiç yok. Lüzumsuz israftır ve ölü yatırımdır. Hesabı verilecektir. Öyle olacağını toprağa konulsa, belli bir kabristan olsa, o öldükten sonra Türkiye'de Hıfzı Kanununa göre 5 sene diyor. Hadi 10 sene sonra aynı ailenin adamları, Müslümanlar oraya gömülse, toprağı yeryüzünü Allah sizin istifadeniz için, ekip dikmeniz için, dolaşmasının için yarattım buyuruyor ya, o ayete de uygun olarak karnımızı doyurmak için kullansak, güzel şeyler için kullansak, yeryüzü kabristan yapmak için yaratılmadı ki. Ama şimdi mermerden kabirler yapılınca borçlu filan demiyor adam. Borç buluyor, kabir yapıyor. Borcun altına giriyor, hiçbir faydası yok. Hatta şunu diyebilirim. İslam'a göre otlar, ağaçlar Allah'ı zikrederler. Zikreden yere rahmet yağar. Altındaki bundan faydalanır. Betonda ot biter mi? Ağaç biter mi? Beton kabir yapınca sen aşağıdaki adamın rahmet kapısını da kapatmış oluyorsun. Hem boşu boşuna lüzumsuz para harcıyorsun, hem de aşağıda yatana kötülük yapmış oluyorsun. Ayrıca yağmur yağıyor, içine de rahmet. Adı rahmet. Aşağıdaki adama betonlu rahmet geçmez ki. Her yönden zararlı. Böyle olacağına toprağa gömülsek, eriyince, çürüyünce yerimize bir daha Müslüman gelse, böylece kabristan olmasa her taraf, İstanbul'un her tarafı kabristan. Yanlış şey. Şimdi efendim ben konuyu dağıtmayayım. Şimdi dünya sonunda işte böyle bir yere gideceğiz. Ve geri de dönüş yok. Elimize götüreceğimiz bir şey de yok. İşte dediğim gibi kefen bezinden ibaret bir şey. Dünyadaki saniyelerimiz çok kıymetli. Müslüman onun için kendisini dünya alayişine kaptırmaz. Dengeli yaşar. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Dünya nimetlerinden de yararlanacağız ve dünyadan böyle hesabımızı kolay verecek şekilde ahiret yolculuğuna çıkarız. Bu konulara devam edeceğiz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Allah hepimize güzel bir dünya hayatı nasip etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.